Herkese merhabalar. Ben Kozmik Bilinç Okulu'ndan Aycan Balan. Bugün sizlere iki bin yirmi dört yılındaki Jüpiter'in İkizler Burcu'na geçişinden bahsetmek istiyorum. Tabii ki burçlara olan etkisini anlatacağım. Jüpiter yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde İkizler Burcu'na geçiş yapacak ve on Haziran iki bin yirmi beşe kadar da bu burçta seyahat edecek. Jüpiter'in İkizler Burcu'ndaki transitini tabii ki yükselen burçlarınıza göre dinlemenizi öneriyorum. Ee, yükselen koçlar için bahsedecek olursak iki bin yirmi dört yılının tabii ki Haziran ayından sonrası, yani ikinci yarısından sonrası Jüpiter'in İkizler Burcu'na girmesiyle beraber üçüncü evlerinden bu transitleri alacaklar. Ee, özellikle üçüncü evlerindeki Jüpiter tabii ki yakın çevreyle ilgili konuları e, da beraberinde getirecektir. Yakın çevrenizin genişlemesi, kardeşlerinizle olabilecek belki e, olası güzel durumlar söz konusu olabilir. Bol bol seyahat edeceğiniz bir sene olabilir sizler için. Özellikle yükselen koçlar için bu sene eğitimle, bilgiyle dolu dolu geçecek bir yıl diyebilirim. Almak istediğiniz eğitimler varsa kendi kişisel gelişiminiz için olabilir veyahut da işle ilgili herhangi bir eğitim varsa bu konularda sizlere fırsatları da beraberinde getirecek olan bir Jüpiter var. Üçüncü ev yine tabii ki anlaşmalar, imzalar, sözleşmeler ve projeler şeklinde çalıştığı için bu iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısından sonra özellikle yapacağınız işlerle, anlaşmalarla, projelerle adınızı duyurma gibi bir takım fırsatları da beraberinde yakalayabilirsiniz. Tabii ki üç, yedi ve on birinci evlerinizden de üçgen açı şeklinde etkileneceğiniz için bu belki ortaklı bir işe imza atmak şeklinde olabilir. Veyahut da yakın çevrenizden, sosyal çevrenizden tanıdığınız birileriyle beraber ortak bir projeye başlamak, herhangi bir işe imza atmak şeklinde de burası gerçekleşebilir. Yakın çevre, yine şehir değişimleri gündem içerisinde olabilir. Farklı bir çevreye taşınmak durumları söz konusu olabilir. Buradaki taşındığınız çevreler şu anki bulunduğunuz çevreden daha iyi bir koşulları beraberinde getirebilir sizler için. İkizler Burcu'ndaki bu transit tabii ki sizler için ciddi anlamda bir kere zihinsel genişlemeyi de beraberinde getirecektir. E, hayata olan bakış açınız değişebilir. Kendinizi çok daha rahat ifade edebilir durum, bir duruma gelebilirsiniz. Anlaşılmak, ifade etmek, yakın çevrenizde özellikle e, duygusal olarak paylaşımlar yapmak gibi durumlarda sizler için söz konusu olabilir. Ee, sevgili yükselen boğalar, e, özellikle tabii ki e, Jüpiter'in İkizler Burcu'na geçiyor olmasıyla beraber finansal açıdan inanılmaz derecede şanslı olduğunuz bir dönem içerisinde olacaksınız. Çünkü bu transiti ikinci evinizden alacaksınız. İkinci evinizden aldığınız Jüpiter transiti de sizler için e, ciddi anlamda iki farklı iş veyahut da iki farklı kaynaktan para kazanma fırsatlarını da beraberinde getirebilir. Bunun yanı sıra tabii ki Jüpiter İkizler Burcu'nda olduğu zaman bilgiyle ilgili konuları da anlatacaktır. Ee, örneğin mesela eğitimini aldığınız bir konuda şeye başlamak, işe başlamak, bunun yanı sıra bilginizle para kazanma gibi durumlar da sizler için söz konusu olacaktır.
Tabii ki burada e, bunun yanı sıra çok fazla eğitimlere veyahut da seyahatlere para harcama durumlarınız da söz konusu olabilir. Fakat burada e, özellikle alacağınız bu transitler kariyer evlerinizi de etkilediği için, onuncu ev ve altıncı evinizi de etkilediği için size iş fırsatlarıyla beraber ciddi anlamda para kazançlarını da e, getirecek bir transiti beraberinde alacaksınız. İkinci ev aynı zamanda tabii ki bedenle ilgili konuları da anlattığı için bu noktada tabii Jüpiter'in ikinci evinizden geçiyor olması belki bedenle ilgili bir takım konuları çalıştırabilir. Burada ne olabilir? Kilo alımına biraz dikkat etmek faydalı olacaktır yine. Bunun yanı sıra tabii ki bu transitle beraber ikinci ev özdeğer ve özgüvenle ilgili konuları da anlattığı için özellikle kendinize e, özdeğerinizi farkına varabileceğiniz veyahut da özgüveninizin farkına varabileceğiniz, kendinizi sevebileceğiniz e, bir transiti yaşayacak, yaşayacaksınız. Belki bu konularla ilgili eğitimler alma durumları da sizler için e, söz konusu olabilir. Yine tabii ki yurt dışı e, bağlantılı seyahatler yapmak veyahut da yurt dışı bağlantılı işler yapmak, seyahatlere çok fazlasıyla para harcama gibi durumlar da söz konusu olacaktır. Sevgili yükselen ikizler, Jüpiter'in ikizler burcundaki transiti tabii ki en çok aslında sizlere fırsatları beraberinde getirecektir. Birinci evinizden alacağınız bu transitle beraber bir kere her alanda şanslı olacağınız bir dönem içerisinde olacaksınız. Tabii ki buradaki şanslar ve kısmetler özellikle işte ilişkiler alanında gelebilir, kariyer alanında gelebilir, ailevi konularla gelecek olan şanslar ve kısmetler var. Aşk hayatınız beşinci ev ve tabii ki dokuzuncu evden de üçgen açı alacağınız için aşk hayatınız oldukça hareketlenebilir, yeteneklerinizi keşfedebilirsiniz, yurt dışı bağlantılı işler yapabilirsiniz. Hukuksal konularda şanslı olduğunuz dönem ve döngüler içerisine girebilirsiniz. Eğitimler yoluyla gelen şanslar, fırsatlar da e, sizleri bulacaktır. Birinci evden aldığınız bu transit tabii ki sizler için özellikle kişisel gelişiminize inanılmaz derecede katkı sağlayacak olan bir transit. Zaten ikizler burcu yükselen bu, e, ikizler olmak demek hayatı zihin yoluyla algılamak, bilgiyle hayatı algılamak, bilgi paylaşımı yapmak, bir şeyleri öğrenmekle çok fazlasıyla ilgilidir. Ve bu transit e, özellikle sizlerin kişisel gelişimine katkı sağlayacak eğitim fırsatlarını, her türlü bilginin, öğrenmek istediğiniz her türlü konunun sizin ayağınıza gelmesi şeklinde çalışacaktır. Tabii ki yedinci evinizde etkilendiği için ilişkiler, evlilikler, ortaklı işler vesaire gibi konular açısından da oldukça şanslı ve fırsatlı olduğunuz bir zaman diliminde olacaksınız. Tabii ki sizlere yapacağım uyarılardan bir tanesi İkizler Burcu zihin ve e, iletişimle çok alakalı olduğu için özellikle bu bir senelik olan süreci e, akıllı kararlar vermek. Ama tabii ki bazen mesela iki durumun arasında kalmak, iki şeyin arasında kararsız kalmak, hangi yöne gideceğinizi seçmekte zorlanmak gibi durumları da beraberinde getirirken akıllı, mantıklı e, ve zihin e, zihninizi çalıştırarak vereceğiniz kararlar sizlere her türlü şansa ve fırsatı da beraberinde getirecektir. Bunun yanı sıra tabii ki birinci evden alınan Jüpiter transitleri E, fiziksel görünümde değişimleri de beraberinde getirebilir. Kilo alma durumları söz konusu olabilir veyahut da hamilelik yoluyla bedenin genişlemesi gibi durumlar da sizler için söz konusu olacaktır. Sevgili yükselen yengeçler, Jüpiter ikizler transitini on ikinci evinizden alacaksınız. on ikinci ev tabii ki biraz kapalı bir alan olduğu için burada Jüpiter'in bu evin içerisinde olması sizler için bilinç altındaki konuları öncelikli olarak çok fazlasıyla büyütebilir. Çok fazla bilinçaltı, ciddi anlamda çok fazla düşünebilirsiniz. Düşünmekten uyku sorunları, uyku problemlerini çok fazlasıyla yaşayabilirsiniz. Bilinçaltınıza attığınız her türlü konular sizler için ilk başta e, korkutucu bir şekilde çok fazlasıyla ortaya çıkabilir. Fakat sonrasında bu transitin etkisini biraz daha e, almaya ve alışmaya başladıktan sonra özellikle bilinçaltı çalışmaları yapmak, kendinizde belki travma, geçmiş, e, geçmişinizde yaşadığınız travmaları çözmek veyahut da korkularınızın üzerine giderek bu konuları iyileştirmekle ilgili çok ciddi anlamda güzel fırsatlar gelecektir sizler için. Özellikle bu transiti tabii ki ruhsal gelişiminize, e, psikolojik gelişiminize katkı olarak almanız faydalı olacaktır. Yine e, tabii ki bir de on ikinci ev gizli düşmanlıklarla ilgili bir takım konuları çalıştırdığı için yine ilahi adalet, e, adaletin tecelli bulması vesaire şeklinde çalışacağı için bu dönem içerisinde özellikle Jüpiter'in İkizler Burcu'ndaki transiti e, öncesinde var olan belki size yapılan haksızlıklarla ilgili bir takım konularda sizler için olumlu gelişmeleri beraberinde getirebilir. on ikinci ev yine sağlıkla ilgili konuları çalıştıracağı için bu dönem içerisinde e, ciddi anlamda sağlık açısından var olan, mesela örneğin var olan sağlık sorunlarınız, sağlık problemleriniz varsa bunlarla ilgili bir takım e, iyileşme durumları söz konusu olabilir. Yurt dışına gitmek, taşınmak, e, belki yer değiştirmek, çevre değiştirmek, biraz e, kendinizi dış dünyadan izole ederek ne istediğinize karar vermek. on ikinci ev transitleri inanılmaz güzel derecede <clears throat> mesela kitap yazmak, kendinizi inzivaya çekmek, bir eser ortaya çıkartmakla da çok ilgili olduğu için bu transiti bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki varsa eğer partnerinizin iş veyahut da sağlık alanı ile ilgili de olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sevgili yükselen aslanlar, Jüpiter transitin, Jüpiter ikizler, Jüpiter'in ikizler burcundaki transitini on birinci evinizden alacaksınız. on birinci evinizden aldığınız bu transit tabii ki sizleri e, sosyal bir kelebek yapacaktır. Şimdi işin şakası bir tarafa tabii ki e, bu Jüpiter ikizler burcu transiti boyunca yeni çevrelere, yeni arkadaş gruplarının içerisinde dahil olacağınız bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Arkadaşlarınızla daha çok vakit geçirebilirsiniz. Ee, arkadaşlarınızdan, sosyal çevrenizden oldukça destek göreceğiniz bir zaman dilimi içerisinde olabilirsiniz. Bunun yanı sıra tabii ki arkadaş çevreniz olabilir, sosyal çevreden tanıdığınız insanlar olabilir. Bu insanlarla beraber yapacağınız işler olabilir, projeler olabilir, anlaşmalar, imzalar, sözleşmeler yine sizler için söz konusu olabilir.
on birinci ev hem kariyerden gelen paralar, hem annenin parası, hem de dördüncü evin sekizinci evi olduğu için tabii ki finansal anlamda işte annenizin mesela anneden gelebilecek olan e, finansal destekler veyahut da e, miras vesaire gibi konuları da gündem içerisine getirebilir. Kariyerden kazandığınız gelirlerde artışlar söz konusu olabilir. Sosyal sorumluluk projelerinin içerisinde dahil olabilirsiniz. Grupların içerisinde çok aktif olarak yaptığınız işlerle e, veyahut da yaptığınız projelerle adınızı duyurma gibi fırsatları da yakalayabilirsiniz. Aynı zamanda on birinci ev tabii hayallerimiz, umutlarımız ve ideallerimiz olduğu için bu noktada e, uzun zamandır hayal ettiğiniz, idealize ettiğiniz, yapmak istediğiniz konular her neyse bu konularla ilgili şansları ve fırsatları da sizler için getirecek olan bir transit söz konusu olacak. Sevgili yükselen Başaklar, Jüpiter ikizler transitini onuncu evinizden alacaksınız. onuncu evinizden aldığınız bu transit sizleri kariyer hayatında, sizlere kariyer hayatında güzel gelişmeleri de beraberinde getirecektir. Tabii ki bu onuncu ev aslında yükselene e, kare yapan bir ev olduğu için bu e, ilk başta sizi belki biraz fiziksel olarak zorlayacak bir takım konuları gündem içerisinde getirse dahi belki iş sorumluluğunuzun artması, iş yükünüzün artması, buna bağlı olarak fiziksel olarak yorgunluklar söz konusu olsa dahi şu bir senelik e, süreç boyunca iş açısından, kariyer açısından oldukça şanslı olacaksınız. İş fırsatları yakalayabilirsiniz, iş teklifleri alabilirsiniz, kendi işinizi kurabilirsiniz, zam almak, terfi almak vesaire gibi durumlar sizler için söz konusu olabilir. onuncu ev statü değişimleriyle de oldukça alakalı olduğu için e, <clears throat> bu noktada yapacağınız işlerle ilgili adınızı duyurmak, toplumda adınızı duyurmak, e, çeşitli projelere başlamak, bu projelerle beraber kendinizi daha çok ortaya çıkarma durumları söz konusu olabilir. Statü değişimleri olabilir. Buradaki statü değişimleri evlilik yoluyla gelen statü değişimleri olabilir. Veyahut da e, karşıt burcu olan, yani dördüncü evinizden de tabii ki dördüncü evinizde etkileneceği için ebeveyn olarak şeyi, e, statünüzün değişmesi vesaire gibi durumlarda sizler için söz konusu olabilir. İki farklı iş kaynağı e, şeklinde mesela çalışmalar yapabilirsiniz. E, hem kendi var olan işiniz olabilir, hem de aynı zamanda yapmak istediğiniz iş veyahut da E, hobinizi de aynı zamanda mesleğe çevirmek, buralardan para kazanmak gibi durumlarda söz konusu olabilir. Sevgili yükselen teraziler, Jüpiter ikizler transitini dokuzuncu evinizden alacaksınız. dokuzuncu evinizden aldığınız bu transit tabii ki sizlere şansları ve fırsatları da beraberinde getirecektir. Çünkü yükselen burcunuzu üçgen açı yapacak. Bu noktada tabii ki özellikle e, Jüpiter yurt dışı bağlantılı işleri fazlasıyla anlattığı için ve dokuzuncu evde yurt dışını çalıştırdığı için E, bu noktada bu bir yıllık süreç boyunca yurt dışı bağlantılı işler yapabilirsiniz. Yurt dışına seyahat programları yapabilirsiniz. Veyahut da eğitim almak için yurt dışına gitmek e, ya da bu fırsatları yakalamak gibi durumlar sizler için söz konusu olabilir. Akademik çalışmalar yapmak, akademik çalışmalara imza atmak, sınavlar, özellikle sınava girecek olan e, izleyicilerimiz varsa bu noktada dokuzuncu evinizden alacağınız bu transit sizleri çok güzel bir şekilde destekleyecektir. Üniversite sınavına girmek, e, geçiş yapmak e, gibi durumlar yaşanabilir. Hukuksal konular açısından da oldukça şanslı olacaksınız. Var olan hukuksal bir sorununuz varsa, devam eden bir hukuksal davanız vesaireniz varsa bu noktada e, sizler adına olumlu sonuçlanabilir. Resmi makamlarla olan işlerinizi çok kolaylıkla halledebilirsiniz. Bir de bu transit tabii ki dokuzuncu ev sosyal medya, internet, basın yayın vesaire gibi konuları çalıştırdığı için özellikle sosyal medyada adınızı duyurmak istiyorsanız veyahut da sosyal medyada yapacağınız işler varsa bu transiti de mutlaka kullanmanızı öneriyorum. Sevgili yükselen akrepler, Jüpiter ikizler transitini sekizinci evinizden alacaksınız. sekizinci evinizden aldığınız bu transit tabii ki ortak kazanımlarla ilgili konuları da sizlere beraberinde getirebilir. Ne gibi durumlar söz konusu olabilir? Özellikle partnerinizin gelirlerinde artışlar söz konusu olabilir. Veyahut da ortaklı yaptığınız işler varsa bu ortaklı işlerden yana gelirlerinizin artma durumları yaşanabilir. Yine e, İkizler Burcu iki farklı kaynaktan gelebilecek olan sizlere paraları anlatabilir. Miras gibi konularınız gündem içerisindeyse bu konularla uğraşabilirsiniz. Özellikle tabii ki bu miraslı e, bir konunuz varsa, e, örneğin kardeşlerinizle aranızda miras bölüşme vesaire gibi sorunlar, problemler varsa bu ikizler, bu Jüpiter'in ikizler transiti bu sorunları ve bu problemleri kolaylıkla halletmeyi de beraberinde getirebilir sizler için. Bir de tabii ki iki, sekizinci biraz e, ameliyat, operasyonlar vesaireler gibi konuları anlattığı için bu konular gündeminiz içerisinde olabilir. Aynı zamanda sekizinci ev tabii ki e, okült konular, spiritüel konular vesaireleri anlattığı için bu konularda alacağınız her türlü eğitimler sizleri oldukça destekleyebilir. Yine tabii ki sekizinci ev e, aynı zamanda kredileri anlattığı için bu dönem içerisinde mesela yatırım amaçlı kredi çekmek veyahut da borçlarınızın e, muhasebesini yapmak ya da borçları toparlamak adına yapacağınız kredi başvuruları da olumlu sonuçlanabilir. Sevgili yükselen yaylar, Jüpiter ikizler transiti yedinci evinizden alacaksınız. yedinci evinizden aldığınız bu transit tabii ki ilişkilerle ilgili konuları size gündem içerisine getirecektir. Özellikle tabii ki ikizler burcu iki konu arasında kararsız kalmayı anlattığı için bazılarınız için iki kişi arasında kalmak, Ne tarafa gideceğinizi bilememekle ilgili bir takım konular çalışabilir. Bunun yanı sıra bazı e, yükselen yaylar için, özellikle bekar olanlar için ciddi bir ilişkiye başlamak veyahut da ilişkinizi evliliğe dönüştürmek ya da evlenme gibi durumlarda söz konusu olabilir. Ee, özellikle bu şu bir yıllık süreç boyunca ilişkiler açısından oldukça şanslı olduğunuz bir dönem içerisinde olacaksınız. Fakat burada dikkat etmeniz gereken konu, İkizler Burcu'nun konusu şudur. Bir merak vardır. Acaba hangisi daha iyi? Acaba e, bunu mu seçmeliyim ya da bunu mu seçmeliyim gibi bir merakla ilgili konusu vardır. Zihin çok fazlasıyla çalışır. Bu noktada tabii ki aslında daha mantıklı e, kararlar vermek sizler için daha doğru olacaktır. Aynı zamanda İkizler Burcu ortaklı iş, aynı zamanda yedinci ev ortaklı işleri de anlattığı için bu dönem içerisinde ortaklı işlere başlamak, ortaklı işlerden yana gelirler elde etmek gibi durumlarda sizler için söz konusu olabilir. Sevgili yükselen oğlaklar, Jüpiter İkizler transitini altıncı evinizden alacaksınız. altıncı evinizden aldığınız bu transit tabii ki sizlere iş anlamında oldukça güzel fırsatları beraberinde getirebilir. Bu noktada iş sorumluluğunuz, iş yükümlülüğünüz çok fazlasıyla artabilir. Kafanızı, zihninizi hep yapacağınız işler çok fazlasıyla meşgul edebilir. Gündelik hayatınızda çok fazlasıyla koşuşturmacanız söz konusu olabilir. Ee, bir türlü düzen, yani düzen kurmakla ilgili bir takım konular sizler için çalışacaktır. Aynı zamanda tabii ki üç, altı ve dokuz, üç, altı, dokuz, on ikiler etkilendiği için çevre değişimleri yaşanabilir ve bu çevre değişimleri belki İşinizin durumuna bağlı olarak çevre değişimleri olabilir. Örneğin tayinler, örneğin atamalar veyahut da e, işinize bağlı durumlardan kaynaklı çok fazla eğitim e, almak veyahut da seminerlere katılmak dolayısıyla seyahat etmek gibi durumlar da yaşanabilir. Sağlıkla ilgili konular da gündeminiz içerisinde olabilir. Bu dönem içerisinde tabii ki Jüpiter'in İkizler Burcu'nda oluyor olması öncelikli olarak var olan sağlık sorunlarınız varsa bunları büyüterek ortaya koyabilir, ortaya çıkartabilir. Fakat burayı şu şekilde değerlendirmek daha doğru olacaktır. Yani e, buradaki şansın ve kısmetin de mutlaka, yani şansın çalıştığını da mutlaka bilmeniz gerekiyor. Öncelikli olarak sorun, sonrasında da şifası gelebilir. E, ya da veyahut da var olan sağlık sorunlarınız, sağlık problemleriniz varsa bu noktada bu sorunların, bu problemlerin daha iyiye gitmesi gibi durumlar yaşanabilir. Ee, babanızın akrabalarından yana gelebilecek şanslar, fırsatlar söz konusu olabilir. Ve bir de tabii ki Jüpiter'in altıncı evdeki transiti bazı oğlak burçları için hayatlarına bir evcil hayvanın katılması, o sahip olduğunuz evcil hayvanın size şans getirmesi gibi durumlarda yaşanabilir. Sevgili yükselen kovalar, Jüpiter ikizler, Jüpiter'in ikizler burcundaki transitini beşinci evinizden alacaksınız. Dolayısıyla aslında en şanslı burçlar arasında siz varsınız.
Çünkü beşinci ev zodyağın en eğlenceli evidir, aşk evidir, çocukların evidir, yeteneklerin evidir. Bu noktada İkizler Burcu'ndaki bu transit size bu konularda şansları ve fırsatları getirecektir. Özellikle çocuk sahibi olmak isteyen e, yükselen kovalar varsa bu bir yıllık süreç içerisinde bu konuda gökyüzünün desteğini bir kere aldıklarınızı, aldığınızı bilmeniz gerekiyor. Aynı zamanda tabii ki bekar olan e, yükselen kovalar bir aşka e, başlayabilirler. Hayatlarının aşkını bulabilirler. İlişkiler konusunda e, çok ciddi anlamda gündemleri söz konusu olabilir. Kendi yeteneklerinizi keşfetme gibi durumlar yaşanacaktır. Özellikle kendi yeteneğinizi veyahut da kendi hobinizi mesleğe çevirmek adına bir takım eylemlerde, bir takım hareketlerde bulunabilirsiniz. Ya da bu konularda şanslar veyahut da fırsatlar sizlere gelebilir. Çocuk sahibi olan yükselen kovalar için de çocukların eğitim fırsatları olabilir. Çocuklarından yana gelebilecek şanslar, kısmetler e, gibi durumlar yaşanacaktır. Aynı zamanda tabii ki beşinci ev e, biraz şansla alakalı da bir ev olduğu için bu noktada işte e, bazı şansları yakalamak. Belki bu şanslar e, tabii ki asla bir yatırım tavsiyesi değildir ama borsa, kripto para vesaire gibi konularda belki şanslı olma gibi durumlarda söz konusu olabilir. Sevgili yükselen balıklar, Jüpiter ikizler transitini dördüncü evinizden alacaksınız. Dördüncü evinizden alacağınız bu transit taşınmayla ilgili durumları sizler için getirebilir. Daha geniş bir eve taşınma veyahut da ev alma, gayrimenkul satın alma, babanızdan gelebilecek, baba tarafından gelebilecek miraslar vesaireler gibi durumları söz, çalıştırabilir. Aileyle daha çok vakit geçirmek, ailenize yeni bir üyenin katılması, örneğin bu bir çocuk sahibi olmak da olabilir veyahut da evlenme gibi durumlar da söz konusu olabilir. Evlenerek ev değiştirmek, statünüzün değişmesi veyahut da yine ebeveyn olmak, çocuk sahibi olma gibi durumlar da söz konusu olacaktır. Özellikle bu transit boyunca tabii ki gayrimenkul gibi konulardan para kazanma potansiyelleriniz yaşanabilir. Gayrimenkul alım satımları yapabilirsiniz. Ya da e, bu konularda mesela aracı olmak, aracı olarak e, başka insanlara yol göstererek para kazanma durumları da sizler için söz konusu olabilir.